Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte e, Survival, Minecraft Survival'ın beşinci bölümündeyiz. Doğru hatırlıyorsam. Şimdi hemen uyuyup geliyorum arkadaşlar. Acilen bir durduracağım. Öncelikle gördüğünüz gibi Block Launcher'da oynuyorum. Ve bu yüzden böyle bilgisayar gibi. Yanlış duymadınız. Evet, bilgisayar gibi. Ay. Yani, yani arkadaşlar çoğu şey bilgisayar gibi. Demir. Bir şey yok. Şurada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Evet. Yok yani. Bildiğiniz yok. Ay. Hem arkadaşlar hatta neredeyse her şey aynı bilgisayarıyla. Bunu zaten videosunu çekmiştim. Bir daha çekmeyeyim dedim. Yani tekrarlamayayım demiş dedim. Başka bir şey demeyeyim. Arkadaşlar bir de sırf madende ölmemek için e, game mode'dan en enchli golden apple aldım. Sonra onlarla da lavda işte obsidian kazdık. Kazdım. Daha doğrusu şimdi ben bunları Nether'a gitmek için kullanıyorum. Yanlış duymadınız, Nether. Öf be. Zaten yavaş konuşuyorum. Videoda da zaten ses kayması oluyor. Şu ses kaymasına bıktım hakikaten ya. Neyse evimin arkasını yapayım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Şu an bana haykırıyor olabilirsiniz. Ama yanlış yapmadım. Doğru duydunuz, yanlış yapmadım.
Çünkü Minecraft'a gelen yeni bir özellik zaten buydu. Portalların istendiği gibi yapılması. Şimdi tek eksik flint diyecektim ki. Ama demir demir var demiştim de. Hayret ettim ya. Şunları sileyim. Şimdi kaz. Al. Al. Koy. Koy. Koy ve de koy. Arkadaşlar Nether'a, Nether'da ne yapacağız sizce? Yani ne yapabiliriz? Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani. <laughs> Ya üf. Zaten video kasıyor. Yani arkadaşlar sizde de kasınca bende de kasıyor yani. Ve ben ne için böyle yaptım? Çünkü şurada tapınak gibi bir şey yaptım. İçinde mantar var. Girdim. İlk defa. Şimdi ne alacaktık? Hmm, kapı. Bu değil. Evet. Bir de iki tane demir. Veya boş verin. Odun kesmem gerekiyor. Otomatikken bile geçemedim ya. Bu sefer düşmedim. Hem arkadaşlar bu arada madende dört tane maalesef elmas bulabildim. Ben video dışında yine arayacağım. Bulabildiğim kadar. Yani bulabildiğim kadar artık şey yapacağım. Kazacağım yani. Onu kazayım demiştim zaten.
Evet. Çok güzel oldu. Da oldu. Bloğu da koyamıyorum ya. Heh, çok güzel oldu. Heh, evet. Şimdi ve şu an kesinlikle ses kayması oldu. Artık videoda da konuşmuyorum zaten ya. Şimdi önemli eşyalarımızı bırakıyoruz. Bir tane elmas. Bir tane ilişki. Arkadaşlar ben bırakıp geleyim, sonra zaten video kaymasın. Kaydı zaten. Küçük. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi sonuncusu. Minik oldukça daha şey oluyor ya. Baba bu ya. Yürü git. Ben bunları geberteceğim ya, bekleyin. Hesaplama yapıyordum. Yani böyle arkadaşlar ee, bir tane Ghast öldürdüm. Zaten o da video düştü. İki tane Ghast öldürdüm aslında.
Ve şu an quartz kasıyorum. Ve ilk gaz ve iki tane. Ama arkadaşlar o kadar şeyden sadece iki tane çıktı magma cream'den. Ama burada da olabilir bak. Dediğim gibi olabilir diyorsam olur. Ve de buralarda bir yerde gaz var. Çünkü miyav diye ses geldi. Uzak durayım da lav hemen yapmasın. Yokmuş zaten. Ay ay elli dört tane var. Ben kötü ateş. Ee, arkadaşlar ben e, toplayınca dünyaya döneceğim. O zaman e, bir tekrar video açarım. Evet arkadaşlar geldim. İlk defa gece olmadı. Şu an ben şunu alayım. Sonra şunu alayım. Tek golden apple'ımız. Biraz ben şunlardan biraz kasayım. Evet, şimdi e, videoyu bitirmek için geleceğim arkadaşlar. Hayır. Evet. Evet de çok güzel oldu var ya. Üzgünüm ama bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.